Bana şöyle Fatih Bey'in olduğu da.
Yeniden Refah Partimizin, Milli Görüş'ün yeniden mecliste olması çok büyük önem arz ediyor. Neden? Çünkü milli görüş demek paylaşımda adalet demektir. Milli görüş demek yönetimde adalet demektir. Milli görüş demek torpil, adamcılık yerine ehliyet, liyakat ve adaletin hakim olması demektir. Milli görüş demek faizsiz adil bir ekonomik sistem demektir. Milli görüş demek rüşvet alan da veren de melundur anlayışının devlet yönetiminde hakim olması demektir. Milli görüş demek kul hakkı yemekten, devlet malı yemekten, ateşten kaçar gibi kaçmak demektir. Milli görüşçüler, milli görüşçüler makam ve rakam için, ihale ve koltuk için değil, Allah rızası için ve millet için siyaset yaparlar. İnşallah on dört Mayıs'ta sandıklara gideceğiz ve bir oy Erdoğan'a, bir oy Erbakan'a vereceğiz Allah'ın izniyle. Türkiye'yi yirmi sekiz Şubat'ın karanlıklarına sürüklemek isteyen yedili masaya geçit vermeyecek. İnanç özgürlüğü alanındaki kazanımlarımızın kaybedilmesine izin vermeyecek. Peki mecliste milli görüş ne yapacak? Manevi kalkınma için, maddi kalkınma için ve gençlerimize umutlu yarınlar sunabilmek için, daha güzel bir yaşam sunabilmek için mecliste mücadele edeceğiz.
Arkaya geçiyoruz. Kime? Hangisi? Hangisi?
Çekiyorum efendim. Amin. Amin. Çok teşekkür ederim. Biliyorum abi ya. En kuvvetli destek sizin.
Allah rahmet eylesin. Kent Otel devam ediyor mu? Tabii tabii inşallah.
Beraberiz. Ee, bizi küstürmesinler.
İnşallah. Tabii tabii inşallah.
Ama bunu bilin ki biz sizinleyiz, sizin davanızdayız.
Allah razı olsun. Allah razı olsun. Allah daim eylesin. Ortaya oturduk. Burada çay ocağı var mı ki bize getirdiler ama? Var.
Bir sandalye alabilir miyiz dışarıdan?
Sandalye alabilir miyiz? Sandalye.
İnşallah Allah yardımcınız olsun.
Başkanım biraz daha fazla bekleriz Konya'ya.
İnşallah.